Merhabalar sevgili arkadaşlarım, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisinizdir. E, bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Kusura bakmayın, bir paylaşım yapamadım, bayramınızı kutlayamadım. E, işte umarım çok güzel geçmiştir bayramınız. Allah nicelerini nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi çok merak ettiğimiz o konuya bakacağız. Nasıl bakalım aklınızdaki kişiye? Neler yaşadığına mı bakalım? Sizin hakkınızdaki düşüncelerine mi bakalım? Küs ve ayrı olanlar. Evet, bakalım küs ve ayrı olanları. Hmm, aklındaki kişiler bu ara neler yaşıyor? O şekilde bir bakım olsun. Şimdi aa, bir ilişkiyle alakalı çıktı arkadaşlar. Ee, şu ara. Ya şu gölge nedir onu anlayamadım. Kartlara yansıyan şurada kocaman bir gölge var ama ne olduğunu çözemiyorum arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi sen bu ara ne yaşıyorsun? Hmm, neden? Neyi? Nasıl yani? Tamam, bu ara e, bir ilişkiye yöne, e, yönelmiş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani ilişki derken bu bir evlilik de olabilir, evlenme hazırlığı da olabilir. Çünkü burada çıkan direkt yüzük verdi bana. Bununla alakalı bir gerginliği var. Bu acaba sizin ilişkiniz için mi şu an? Yoksa kendisi bir ilişki içerisinde mi? Ya da bir evlilik mi söz konusu? Burada ne anlatmak istediğini tekrar tekrar kartlar çekip anlamaya çalışacağım. Yani bu size ait bir düşünce mi? Yoksa onun dünyasında mı yaşanıyor? Onu anlamaya çalışacağım. Ama şu an gündem olarak baktığımda biraz gergin olduğunu, daha bilge, bilge olmuş bir insan gibi sanki insan bir uyanış yaşar ya, daha böyle işte mesela yaptığı hataları anlar ya da yaptığı yanlışları anlar ya da bilmediği bir şeyler insanın ortaya çıkar. Yani bir uyanış şeklinde bir şey. Bunun da nazar gibi bir şeyle, bakın nazar ve yıldız düşüklüğü, sanki aklınızdaki kişi bu e, dünyasında şu an bir nazar, Yani bir nazar, bir yıldız düşüklüğü, blok, blok, blokajıyla söyleyebilsem bir de karşılaştığına aymış mı? Böyle bir durum. Ve bu insan arkadaşlar yüzük kartına baktığında geçmişteki bir şeyi çok özlemiş. Geçmişteki bir evlilik olabilir, geçmişteki bir ilişki olabilir. Gerçekten çok özlemiş. Hatıralar gözünde canlanıyor. Ee, bu böyle sanki biraz canı sıkkın, e, tek başına içine kapanmış, mutsuz, keyifsiz, geçmişteki bir birliktelikle alakalı. Ama tekrar söylüyorum, bu bir evlilikle olabilir, bir ilişkiyle olabilir. Ne bileyim, mesela sizden sizi bırakıp gidip başkası, başkasıyla başlamıştır. Ya da sizi bırakıp gidip bir evlilik kurmuştur. Belki bunu yaptığına pişmandır. Yani sizden sonra biriyle olduysa eğer, bir birliktelik kurduysa belki buna pişmandır ve sizi özlüyor da olabilir. Onu biraz sonra kartlarda göreceğiz. Ya da şu an bir evlenme planı, evlenmeyle alakalı bir şey çıktı önüne. Onu istemiyor olabilir. Çünkü geçmişteki birini illaki özlemiş burada. Hatıralarını yani gözünde canlandırdığı birisi bu. Ve bu reddediyor arkadaşlar. Kaçıyor. Şimdi neden kaçıyor? Eskiden aa, çok acayip, aslında çok kolay çıktı ama bir o kadar da zor çıktı. Çok ilginç. Şimdi bu eskiden sizi reddettiyse reddetme sebeplerinin işte göz, nazar, bir, e, bir, bir takım blokajlar olduğunun farkına varmış ve şimdi bunun selamete kavuşmasını istiyor olabilir. Sanırım anlatabildim. Geçmişteki sizi reddettiyse şimdi e, aymış, uyanmış, ya işte bizim ilişkimizi atıyorum gözdeydi, nazardaydı. E, o yüzden bizim ilişkimiz ya da evliliğimiz bozuldu. Ama ben seni çok özledim. E, meğerse ben seni e, atıyorum nazarlardan dolayı işte reddetmiştim de. Şimdi aydım ben buna ve ben seni istiyorum. Yani kaçtığım seni artık istiyorum da diyor olabilir. Ya da e, geçmişte bu insan sizi bıraktı gitti, bir başka birliktelik kurdu ama ciddi, böyle herkes tarafından bilinen bir birliktelik kurdu. O birliktelikten kaçası var. Yoluna bakmak istiyor artık. Ya da bekarsa eğer şu an karşısına bir evlilik olayı çıkmış olabilir. Ee, ondan mı kaçası var? Bu üçünün üzerinde takıldık kaldık arkadaşlar. Yani şurada şu kadarcık karttan üç tane senaryo çıkarttık, düşünün. Bakalım burası ne verecek bize? Çok ilginç. Bir ilişkiyle alakalı feraha çıkmak isteyen bir aklımızdaki kişi. Ama bu düşündüğü nedir? Özlediği kimdir? Yeni bir ilişki imkanı çıktı da o özlediği kişiyi mi istiyor?
Peki. Aklınızdaki kişi senin tam olarak aklından neler geçiyor? Hmm, yine yüzük çıktı farkındaysanız. Görebiliyor musunuz kartları? Hemen hemen aynı kartlar çıktı. Aa, aşk da çıktı. Aa, çok güzel. Harika çıktı. Ek kart da çekmeme gerek yok. Evet arkadaşlar, bu insan gerçekten bugüne kadar böyle çok gururlu, çok kibirli davranmış olabilir. Ee, belki kendisinin yasal süreçleri vardı. Belki sizin yasal süreçleriniz vardı. Ee, başka bir birliktelik belki söz konusuydu. Bu birliktelik sadece onu anlatmıyor aslında. Bazılarınızın arasında da kendi birlikteliği olanlar vardır geçmişte. Bakın şimdi çeşit çeşit ilişki var. Şimdi bu insan ya evliydi, size evli değilim dedi. Ya sizi bıraktı gitti evlendi. Ya e, siz evliydiniz ya her iki tarafta evliydi. Böyle bir şey var burada. Fakat her ne yaşarsanız yaşayın bu insan gerçekten özlemiş. E, geri dönmek istiyor. Ciddi bir şekilde, hani kalıcı bir şekilde geri dönmek istiyor ve bu ilişkinin adını koyup artık atlayamadıysanız bir türlü o mertebeyi, o evliliği, ona bir ulaşmanızı istiyor ve hayalleri de bunun üzerinden ve bu konuda da bilgiye davranmaya çalışıyor arkadaşlar. Sizin ah, bu insan sanki bir takım şeyler, bakın aranızda kalmış bir takım sorunları gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor. Aşık olarak çıktı. Aşık olarak çıktı. Belki bir birlikteliği bitirecek, bitirdi ya da siz bir birliktelik bitireceksiniz. Artık her ne yaşıyorsanız. Aşık olarak çıktı, geri dönüş istediği çıktı. Bu ilişkiye bir şans, bu ilişki bir şansı daha hak ediyor. Aramızdaki sorunları çözmeliyiz. E, aramızdaki sorunları çözmeliyiz ve artık işte engellerin kalkması, aramızdaki konuşulmamışlıkların konuşulması, e, birdenbire bir kopuş olduysa bunun hani e, izahını yapmak, bunu bir açıklığa kavuşturmak, o birden gittiyse sebebini size anlatmak, siz birden gittiyseniz sebebini size sormak gibi bir şekilde her şeyi açıklığa kavuşturmak istiyor. Şimdi bu sizin eski eşiniz olabilir, eski partneriniz olabilir ya da kendi hayatında eski bir eş ya da eski bir partner olabilir. Onunla alakalı konuşmak istediği, bilgi alışverişi yapmak istediği mevzuları var. Ve bu insan Eğer çok uzun zamandır ayrıysanız hayatınıza birini aldığınızı sanıyor. Ama yok, eğer yeni e, o kadar eski bir ayrılık değilse bu, sizin eskiye dönmenizden de e, eskiye dönme ihtimaliniz onu biraz üzüyor, geriyor arkadaşlar. Yani bu insanın kendi hayatında mı eski ciddi bir evliliği vardı? Yoksa sizin mi hayatınızda bir evliliğiniz vardı? İşte buraya dönüş onu, o kapalı kalmış, yani o o şey açılmamış, o mevzu açılmamış ve bu mevzunun açılması lazım. Sizin bu mevzu hakkında konuşmanız lazım. Burada engeli kimlerse, yani bu ilişkinin engeli kimlerse e, ve bir kişi burada veriyor. Belki bir e, büyük sözü geçen birisi bu ilişkiye engeldi mesela, o da olabilir. Hayır ben uygun görmüyorum dedi belki birisi. Bu da olabilir. Belki aileden birisi mesela hiç uygun görmedi. Bunu illa ilişki olarak değerlendirmeyelim. Ne yaşadıysanız böyle bir sorun varmış ve kesinlikle temiz bir duygu barındırıyor size karşı içinde. Ve bir şans yakalamaya çalışıyor aranızdaki sorunları aşmak için. Bazılarınızın arasında çok mesafe de var arkadaşlar. Yer mesafesi de var. Bu mesafeyi de aşmak istiyor. Hani yol mesafesi olanlar için bunu da aşmak istiyor bu insan. Aranızda hani farklı farklı eğer yerlerde, ülkelerde, şehirlerde yaşıyorsanız bunu da aşmak istiyorum. Var, hayalleri var. Bakalım yapabilir mi? Öfke patlaması çıktı. Aynen yani çünkü burada da var ve ikinci kez veriyor ve üçüncüyü verdi. Bu insanın bir öfkesi var, bir gerginliği var. Sanki böyle sizin ilişkinizin üzerine işte nazarlar değmiş, gözler değmiş, birisi, birileri engel olmaya çalışmış ve siz kopmuşsunuz. Ve tekrar bu kişi, aklınızdaki kişi buna uyanmış, buna ayılmış. Yani işte bize zarar, bizim ilişkimiz şu kişi yüzünden koptu, atıyorum. Şu kişi yüzünden koptu ya da şu kişi bizim birlikte olmamızı istemedi ya da bizim bu ilişkimiz oyuna geldi. Bakın böyle bir şey de olabilir. Sanki burada oyuna gelmiş bir ilişkiye bakıyorum ben. Çok güzel bir aşkmış. Hakikaten tertemiz yani, böyle o kadar yani nasıl anlatılır ki? Temiz duygular karşılıklı çok az bulunuyor günümüzde, bilirsiniz zaten. Hani böyle bir aşk üzerinden sanki oyunlar oynanmış ve sizin ilişkiniz atıyorum boşanmaya varmış olabilir ya da Ayrılmaya varmış olabilir ya da eski bir birliktelik birinizin tarafından eski bir birlikte, birliktelik araya kaynak olmaya çalışmış olabilir. Eski bir birliktelik birinizin birinizden birinize kaynak olmaya çalışmış olabilir. Bakın bunların hepsi sır. Bunların hepsi konuşulmamış. Ve bu insanın aklında kalan düşünceler var. Bunların karşılıklı bilgi alışverişini yapmak istiyor. Ee, bazılarının kendi boşanması var. Bazıları sizin boşanmanız. Yani şöyle bir şey. Bazılarının mesela kendi e, ayrılıp ayrılmamak. Bazıları da sizin ayrılıp ayrılmamanız mevzusu arasında gidip geliyor. Çok çok fazla detay var burada. Siz tabii kendi ilişkinize göre alın bunu. Çünkü herkes aynı şeyi yaşamıyor. Ama çekindiği de durumlar var. Kendisini çok da ortaya koymak istese de onu da yapamayan bir karakter. Peki şeyi soralım o zaman. Ay. Evet arkadaşlar, hep iletişim kartları bakın gözüme de takılıyor karıştırırken. Yani sanki böyle bu insan bir kızgın, sinirli, bir şeylere aymış, bir şeyler gün yüzüne çıkmış ve daha da gün yüzüne çıkacak şeyler var. Onları çıkartmaya çalışıyor. Sinirli, gergin olarak çıktı. Aha, bizim hakkımızda ne düşünüyorsun kartlarında? Bu atlıyordu arkadaşlar. Yani zambaklar atlıyordu. Zambaklarda e, güzel böyle aynı çatı altında bir ilişkiyi anlatır. Bu bazılarınızın belki yasak ilişkisiydi. Sanki çünkü burada tam e, çok böyle uyum, birlikte eğlenmek, mutlu olmak, çok güzel zamanlar geçirmek kartı çıktı. Peki aklınızdaki kişi, yani biz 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 kolektifin hakkında ne düşünüyorsun aklımızdaki kişi? Nasıl yani? Evet, aklımızdaki kişi diyor ki arkadaşlar, hatta şuradan da alayım. Yani belli ama yine de şurada yılan kartı çıkması. Bu arada benim ben yine masa değiştirdim arkadaşlar. Yani göremiyor olabilirsiniz. Çok özür dilerim. Aa, aa.
İdrak ve aydınlanma. Şimdi şöyle bir şey, bugüne kadar sizin kalbinizi kırmış olabilir. Kendi kalbi de kırılmış olabilir arkadaşlar. Fakat biliyor ki zaman o zaman. Yani diyor ki biz işte çok zamansız koptuk, çok zamansız kırıldık, ayrıldık. Biz aşk acısı çekiyoruz. Hani benim de kalbim kırık, senin de kalbin kırık. Ve bu aramızdaki sükunet bizim bozulmuyor. Belki bir süre daha sükunet bozulmayabilir. Hatta hatta konuşursak birbirimizi yaralayabiliriz. İşte ben seninle iletişime geçersem sana e, kötü sözler sarf edebilirim. Sen bana kötü sözler sarf edebilirsin. Biz birbirimizi kırabiliriz. Fakat mevzu o değil. Mevzu bizim aramızda e, bir hani fazla kişi kişiler olma, olma ihtimali onun tarafından ya da sizin tarafınızdan ya da her iki taraftan e, bununla alakalı hani biz bu ilişkiyi bir konuşup karşılıklı konuşup bir şeye bağlayamadık. Fakat ben gerçekten şu an fevriyim, şu an bir gerginim, biraz sıkıntılıyım. Hayatımdaki uyumu yakalamak istiyorum. Ee, evle alakalı benim bir çözüm kartı çıktı. Bakın evin üstüne. Ben evle alakalı ve bir kişi kartı da çıktı burada. Az önce de kişi kartı çıkmıştı. Şimdi de kişi kartı çıktı. Evle alakalı bir kişiden dolayı ben bir çözüm arayışı düşünüyorum, düşünüyorum. Çünkü ben bu ilişki konusunda kendimi güvende hissetmek istiyorum. Gerçek aşk çıktı. Bakın ben bu aşkla alakalı kendimi güvende hissetmek istiyorum. Ee, onun ya ondan fedakarlık bekleyen insan ya insan olabilir. Sizden fedakarlık bekleyen insan olabilir. Bunlar böyle çoluk çocuk gibi küçücük küçücük şeyler değil. Küçücük küçücük bireyler değil. Büyük arkadaşlar. Yani büyük biri birilerinden bahsediyor burada. Ee, sanki böyle onun hayatında ya da sizin hayatınızda fedakarlık yapmanız gereken biri söz konusu ve o yüzden kendini çok güvende hissetmiyor. Aynı çatı altında olduğumuzda ben kendimi güven içerisinde hissetmek istiyorum diyor ki herkes güvenli ister, güvende ister tabii kendini. Onun haricinde gerçekten e, siz onun, o sizin mesela ikinci evliliğiniz olacaktır. Yani o sizin ya da siz onun ikinci evliliğiniz olacaktır. Daha önceden de uzamış, sarkmış, geçmişten geçmişten sarkan, geçmişten uzayan bir takım e, sıkıntılar da günümüze kadar yansımış sizin ilişkinizde. Her halükarda bu insan bu güven, kendini güvende hissetmediği için bir çözüm üretmeye çalışıyor. Sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. Bazı konularda gerçekten uyanmış, İdraken yani böyle bir aydınlığa kavuşmuş. E, bu da üçüncü bir kişiyle alakalı. Fakat bu üçüncü kişi aşk anlamında olan birisi değil. Yani işte onun aşık olduğu ya da sizin aşık olduğunuz birisi değil. Fakat hani sonuçta haneyi ilgilendiren bir kişi. Yani o yüzden kendini güvende hissetmiyor olarak verdi. Hmm, yani bir mesela o sizin iş yerinize uğrayabilir, siz onun iş yerine uğrayabilirsiniz, işi üzerinden görüşebilirsiniz. E, maddi yönden onun ya da sizin fedakarlık yapmanız gereken kişi ya da kişiler varsa bu konu hakkında ikiniz konuşabilirsiniz. Çünkü burada sonuçta bir aydınlanma olacak. Yani siz, sizinle konuşmak isteyen ve bazı şeyleri aydınlığa kavuşturmak isteyen e, ve kafasın, kafam alsın benim diyor. Yani bu meseleyi, bu mesele böyle benim kafam bunu almalı diyor. Yani benim içim rahat etmeli. Ben sağlam basmalıyım diyor ilişki konusunda. Anladınız mı? Yani sizin aranızda bir ilişki geçmesi lazım. Yalnız bu insanın e, e, sizinle arasında bir uyum yakalayamadı mı e, ruhsal olarak kendini psikolojik olarak kötü hissediyor. Kötü hissedince de o asabiyet olarak çıkıyor kendisinden. Onu da söyleyeyim. Yani bir gerginlik, kalbi kırık. Yani kalbi kırık derken şöyle, acaba siz eski birine mi döndünüz sanıyor. Ya da siz onun eski kişisi misiniz dönmek istiyor. Artık onu siz bileceksiniz. Bir, bir dişil enerji, bir dişil enerji, bir de muhtemelen eril enerji söz konusu burada. Evet, bakalım becerebilir misin? Aklınızdaki kişi istek, o isteklerini yapabilir misin? Evet, bu ilişki ikinci bir şansı hak ediyor. Ben ikinci kez şansımı denemek istiyorum diyor. Hmm. Şimdi burada arkadaşlar ikinci bir şansı istiyor fakat burada dediğim gibi bir dişil enerji de söz konusu. Bu, burada biraz ikiyüzlülük var. Neyin ikiyüzlülüğü bu? Yani iki yüzlü bir dişil enerjiden bahsediyor. İlişkinizi onaylamayan bir de bir de erkekten bahsediyor. O da muhtemelen ilişkinizi onaylamayan. E, sıfırdan sizinle başlamak istiyor ve güvende başlamak istiyor. Ama burada bir sıkıntı var.
Ee, şimdi bazı şeyler anlatmak istiyor size ama istediklerinizi tam olarak anlatamayabilir. Bazı şeyleri kendine saklayabilir. İşte bozulmuştur ilişkiniz, gitmiştir biriyle hani bir birliktelik, ciddi bir birliktelik kurmuştur. Size iki yüzlü davranmıştır. Bundan dolayı tepki vermenizden çekiniyor. Ee, bu insanın gerçekten bir devlet daireleriyle alakalı da bir durumu var arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden siz sizinle görüşmek istiyor ve buluşmak, yüz yüze gelmek istiyor. Ciddiyetle alakalı sıfırdan başlama isteği var. Bakın bu insanın geçmişte hayatında birisi varmış. Sizin de muhtemelen hayatınızda geçmişte biri vardı. Belki ikiniz de birer evlilik bitirdiniz ya da bitirmek üzeresiniz. Bu mevzularda konuşmak istiyor. Benim üstteki ergen başladı. Ay, ergenlik de çok zor ya. Ciyak ciyak kendini ifade etmeye çalışıyor çocuk, yazık. Son bir kart çekelim arkadaşlar. Hep iki yüzlülük kartları çıkıyor bakın. Ay evet. Kesinlikle bakın. Ee, sizin ilişkiniz bazı manipülasyonlara uğramış arkadaşlar. Çok mücadeleli geçmiş ve gerçekten göze gelmiş bir birliktelik. Bu insan gerçekten çok dalgın, çok düşünceli ve asabi olarak çıktı. Bazı yalanlar, işte bazı ikiyüzlü insanlar yüzünden e, hırpalanmış, zedelenmiş bir ilişki, kafa karıştırılmış olabilir, yol saptırılmış olabilir mesela. Sizi çok seviyor, duygularını gizliyor. E, bu duygularını iletişim kurmak istiyor sizinle ve iletişim kurmadan da zaten size hiçbir atılım yapamaz. Bakın yine güven kartı çıktı. İletişim kuracak, karşılıklı konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Bu insanın da içi rahat edecek, sizin de içiniz rahat edecek. Hatta hatta size manip-, sizi manipüle edebilir. Bakın ağzınızdan laf almak isteyebilir. Ağzınızdan laf almak isteyebilir. Kendini daha güvende hissetmek için. Ortak tanıdıklarınız varsa onu aracı olarak değerlendirebilir. Böyle de dikkat edin. Çünkü burada hani ortak tanıdıklarınız konusunda da bir şey var. Sanki birisi yani iki yüzlü davranıp ağzınızdan laf alabilir. Öyle çıkıyor. Bu insan bir şekilde güven duymadan Ne bileyim belki sizi kızdıracak bir şey yaptı da sizin onu tekrar geri kazan, geri istediğinizi bilmiyor. Bunu öğrenecektir. Ya da hayatınızda başkası var mı? Bunu öğrenecektir. Ya da geçmişteki birine döndünüz mü? Bunu öğrenecektir. E, aynı şekilde ki, ki o kişi sizi de bilgilendirecek ve bütün bunları gerçeğe kavuşturup ondan sonra sizinle e, başlayabilir olarak çıktı. Ve bu, bu konularda da yardım, destek aldığı kişi ya da kişiler var. Yani sanırım anlatabildim. Evet arkadaşlar, bu akşamki açılımımız da böyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.